Asyamızın kuzey yıldızı Darya Dugina'ya yürek acısıyla. Ankasını yitiren Rus milletinin başı sağ olsun. Vatan kuşu güneşe yuva kurdu, bize bakıyor, göz kırpıyor kundak bebeklerine ışıklı kirpiklerle. Doğurup emziren Rus analarının başı sağ olsun, buğday başaklarının ve beyaz unun da. Moya Sestra Dayşa uzun bir gezintiye çıktı. Işık topluyor gökte. Topla kızım dedi güneş. Cesaret ve akıl saçıyor yeryüzüne avuç avuç. Tevrat'ın, İncil'in, Kur'an'ın başı sağ olsun. Volga sularının, Fırat'ın ve Dicle boylarının da. Yaslanmış gök burçlarına Darya destan okuyor. Yükselen insanlığın aydınlık geleceğine dair. Yeni tezini hazırlıyor, felsefe üstüne konuşacak. Ey Darya, o güzel şarkıyı bir daha söyle. Başı sağ olsun balalaykanın, ağlayan kemanın da. Elini tuttu Umayana, gel benim güvercinim dedi. Ölümsüz kahramanı Darya, kadın aydınlığının, devrimin kızı Maria Ulyanova'nın başı sağ olsun. Başı sağ olsun ipe çekilen partizan Tanya'nın, Nazileri durduran Ludmilla Mihaylova'nın da. Yağan bombalar altında yürüyüş devam ediyor. Koşuyor Dayşa en önde, elinde kitaplar, kalemler. Bilgemiz Alexander Dugin'in başı sağ olsun. Arınmış beyazın, özgür mavinin, fedakar kızılın, dalgalanan sevincin, özgürlüğün, korkusuzluğun da.